Bunlar çok olabilir bak. Bak eriyor, gördün mü? Bak eriyor şununkinde.
Sallanamaz ki, sallanamaz ki. Ay burada ben sallanacağım.
Bak.
Burası benim. Burada sen oynama, burası benim.
Bak orada kuşlar var. Onların yanına gidiyor mu?
Kayıp da geldi.
Kuşlar var. Gel, gel.
Ha, kuşlar kaçmadı. Bayağı bir süre kaçmadılar. Yakalasana kuşları.
Onlar bık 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 yapar beni.
Nasıl bık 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 yapar göster bakayım.
Bık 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 gel beni. Anne.
Gel gel buradan çek. Bak çekmezken yapıyor. Ne fena oldun sen be.
Bak.
Sen ne fena oldun be. Hadi.
Böyle yapabilirim.
Hadi. Sallanamaz ki. Hadi oradan tırman da baban görsün. Oradan.
Merdivenden incene kaydıraktan kaysana.
Maaşır kaldım gördün mü?
Söyle babana.
Bak maaşır kalacağım bak.
Buradan çeksene gel.
Gördün mü maaşır kaldım.
Mahsur mu kaldın orada?
Evet. Bak gidelim.
O kelimeyi nereden öğrendin sen? Mahsur kalmak kelimesini.
Hadi gel. Hadi bir kere.
Anne bak. Bunu da eden
Hadi bir kere mahsur kal bakayım şurada göreyim.
kalmayacağım.
Hadi bir kere mahsur kal. Video çekeceğim ama.
Korkarım. Maaşır kalmak istiyorum. Maaşır kalacağım. Git cimcimden, cimcimden,
Babaanneye mi gidelim? Hadi gidelim.
Orada yağmur var. Yağmur yağıyor.
Geçelim mi?
Hadi yarışalım.
Geç. Biraz ıslanabilirsin ama.
Hadi. Gelirken de buradan geldik. Hadi.
Biraz gir, biraz gir, ıslan biraz hadi. Nasıl olsa babaanneye gideceksin. Birazcık gir.
Değil mi?
Hayır.
Beraber gidelim mi?
Hadi arabamıza gidelim.
Beraber, beraber.
Çok ısın, çok çok ısınamayız. Telefonumuz sanır bozulur ama. Hadi arabaya gidelim, gel.
Tamam. Buradan geçiyoruz. Aa! Buradan. Aa! Git git yapalım. Aa!
Vay.
Aa!
Bu tarafta araba. KUZEY. KUZEY, araba bu tarafta.
Bayağı yoruldu.
Çıkar.
Devam. Hadi yürü.
Araba o tarafta. Koş arabaya. Orada araba.
Böyle düşerse üstü şey olur ama dikkat et. Cengiz yol var orada ama. Yol var yol.
Görüyorum. Bekle, yola çıkma. Bekle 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 bekle. Araba gelir, bekle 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 bekle. Bekle sakın bekle bekle, araba gelir, bekle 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 bekle. Sakın sakın bekle, gitme gitme. Gitme, araba gelir, bekle. Bekle bekle. Bekle, bizim arabamız nerede? Bak orada arabamız. Hadi gel arabamıza gidelim. Tut elimi. Buradan sonrası tehlikeli, beraber gidelim.
Ben kaçırım arabayı.
Hadi. Hadi arabamıza gidelim.
Kim kazanacak?
Kim kazanacak?
Ben.
Araba nerede?
Bak burası kütüphane KUZEY. Bandırma İlçe Kütüphanesi. İçinde bir tane doğru düzgün kitap yok.
Yay! Yay! Ben kazandım.
Gel gel. Arabamıza geldik.
Şuraya başını.
Dur dur baban açacak. Eyvah arabayı sallıyor be. Biraz o. Minik de arabayı sallıyor.
Vallahi sallıyor. Sallıyor.
Ah kaçtı.